Herkese merhabalar. Ee, Motomax'tan aldığım Held marka Marick Urban model ayakkabıyı on beş gündür yaklaşık kullanıyorum. Ee, size ayakkabıdan bahsedeceğim biraz. Üç yerinde koruması var. Ön tarafı, arka tarafı ve bileklerde. Şu kısımda ve şu kısımda. Ön tarafındaki koruma gayet iyi. Onun üstünde bir vites değiştirmek için kullanılan parça var. Bu ayakkabının zarar görmesini engelliyor. Gayet güzel. İki yanda, hem bu tarafta hem de bu tarafta geniş yüzeylerde havalandırma delikleri var. Bu yazlık bir ayakkabı olduğu için çok güzel bir havalandırma sağlıyor. İç kısmında kullanılan malzeme kalın ve dayanıklı olmasına rağmen bu havalandırmalar bayağı iş yapıyor. Ee, diğer güzel özelliklerinden bir tanesi bağcıklı, aynı zamanda cırtla korunmuş bir fermuarı var. Bu fermuar kullanırken çok büyük rahatlık sağlıyor. Çünkü bağcığını bir kere bağlıyorsunuz. Sonra cırtını ve fermuarını açarak giyiyorsunuz. Rahatlıkla kapatıp hızlıca bağcıkla uğraşmadan devam edebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik olmuş. Öndeki koruma çok arkaya doğru gitmediği için, parmaklarınızı sadece koruduğu için şu kıvrılma olayı yürürken çok büyük bir rahatlık sağlıyor. Bu bence önemli bir özellik motosiklet botlarında. Ee, alt yapısında, taban kısmında yumuşak bir malzeme kullanılmış. Hem motorda peglere basarken hem de normal yürüyüş esnasında normal bir ayakkabı hissi veriyor ve ayağınızı rahatsız etmiyor. Tam bir fiyat performans ürünü bence. Bunun iki seçenek rengi vardı. Bir tanesi gri, bir tanesi de siyah diye geçiyordu. Ben gri olanı tercih ettim. Daha açık renkli ve yaza daha uygun diye bunu kullanmayı tercih ettim. Eğer bir bot bakıyorsanız siz de bunu tercih edebilirsiniz. Teşekkürler.